Yazılıya Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıflar 2. dönem 2. felsefe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı ise soruyol.com adresimize gönderebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Sorularımız MEB müfredatına uygun olarak hazırlanmış sorular arkadaşlar. O yüzden soruları dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. İlk sorumuzda filozoflar bilgiye ulaşma konusunda farklı yolları savunabilir. Örneğin empirizm, deneycilik, rasyonalizm, akılcılık, kritisizm ise eleştiriciliktir. Bu üç farklı bilgi görüşünü incelediğinizde ortak olarak kabul ettikleri felsefi temel nedir diye sorulmakta. Şimdi üçünün de ortak noktasına baktığımızda bu üç bilgi görüşü de bilginin mümkün olduğu görüşünü savunmaktadır. Bilginin mümkün olması. Bilginin mümkünlüğünü savunmaktadırlar. Yani her biri farklı yollarla, işte deney olsun, akıl olsun, eleştiri olsun, farklı olsa da insanın bilgiye ulaşabileceğini kabul eder. Farklı yollarla da olsa üçü de insanın bilgiye ulaşabileceğini kabul eder. Yollar farklı olsa da üçü de bilginin varlığını, ulaşılabileceğini kabul etmektedir arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Parçada vurgulanan sorgulama ifadesi felsefenin hangi alt dalıyla ilgilidir? Bu alanın temel kullanımı ve bilimle ilişkisini açıklayınız diye sorulmakta. Şimdi bu sorumuza baktığımızda öncelikle paragrafımızı okuyalım. Çoğu insan bilime sonsuz bir güven duygusuyla yaklaşır. Öyle ki bilimin bulgularının bizi kesin doğrulara ulaştıracağı inancı yaygındır. Oysa bilimsel sonuçlara ulaşırken kullanılan yaklaşım ve yöntem sorgulanmaya muhtaçtır. Parçada vurgulanan sorgulama ifadesi deniliyor. Felsefenin hangi alt dalıyla ilgilidir? Burada anlatılana göre arkadaşlar ilgili olan alt dalımız bilim felsefesi olacaktır. Bilim felsefesi. Zaten burada ana konumuz bilim olduğu için, bilim anlatıldığı için alt alanımızda bilim felsefesi olacaktır. Bu alan bilginin kaynağını, doğruluğunu, sınırlarını ve bilimsel yöntemlerin gerçekliliğini sorgulamaktadır. Bilimsel yöntemlerin gerçekçiliği, bilimsel yöntemlerin gerçekliği Gerçekliğini sorgular. Bilim felsefesini ilgi alanı açısından bunu söyleyebiliriz. Ayrıyeten bilim felsefesi bilimin kullandığı yöntemlerin ne kadar güvenilir olduğunu, bilimin kesin bilgiye ulaştırılıp ulaştırılmadığını incelemektedir. Bu parçada da arkadaşlar bilimin kendisi sorgulanabilir olduğu vurgulanmaktadır. Bu parçada ise bilimin de sorgulanabilir olduğu anlatılır. Yani direkt bilim de eksiksizdir, direkt kabul edilebilirdir diye bir şey söz konusu değildir. Üçüncü sorumuz. Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun bilinemeyeceği ve bu konuda insanın bilgi sahibi olamayacağını savunan felsefi görüş nedir? Bu görüşün temel kaynaklarını açıklayınız. Diğer teistik ve ateistik görüşlerle karşılaştırarak değerlendiriniz denilmekte. Şimdi arkadaşlar bu görüşün adı agnostizmdir. Agnostizm. Şimdi burada Tanrı varlığını ya da yokluğunu bilinemeyeceğini, bu konuda insanın bilgi sahibi olamayacağını savunmakta. İşte Tanrı var mı yok mu bunu bilemeyeceğini savunuyor ve insanın da bilgi sahibi olamayacağını anlatmakta. Bu görüş agnostizm olacaktır. Yani agnostikler Tanrı'nın var olup olmadığını kesin olarak bilemeyeceğimizi ve bu konunun insan aklının sınırlarını aştığını savunmaktadır. Bunun yanında diğerleri açısından teizmi açıklayabiliriz. Teizm de arkadaşlar tanrıcılık olarak söylenebilir. Tanrı'nın varlığını kabul ederken kabul etmektedir. Yani Tanrı'nın varlığı kabul edilir. Ateizm var bir de. Şu an zaten maalesef ki günümüzde popüler arkadaşlar. Ateizm de Tanrı'nın varlığını kabul etmeyecektir tabii ki de. Tanrı'nın varlığını kabul etmez. Tanrı tanımamazlık gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten agnostizmi açıklamıştık. Bilmiyoruz ve bilemeyiz duruşunu sergilemekte der. Bu şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Diğerlerini de zaten açıklamış olduk. Kısa sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından dördüncü sorumuzla devam edebiliriz. Siyaset felsefesi devletin varlığı, meşrutiyeti ve ideal yönetim biçimleri üzerine sorular sorar. Siyaset felsefesinin ilgilendiği bir soru sorunuz diye sorulmakta. Şimdi siyaset felsefesinin ilgi alanına baktığımızda tabii ki de siyaset olacaktır. Devletle alakalı konular olacaktır. Yönetimle alakalı konular olacaktır. Ve buna istinaden soracağımız soru da tabii ki bu konularla alakalı olmalıdır. Örnek verecek olursak benim şu an aklıma gelen devlet gerekli midir?
Devlet gerekli midir sorusu siyaset felsefesinin inceleyeceği bir konu olmaktadır. İşte devletin gerekli olup olmadığı tartışılabilir bir konudur ve siyaset alanına girdiğinden dolayı da bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Ve ne diyorduk? Felsefede cevaplardan çok sorular önemlidir arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatmış olalım. İşte ne diyebiliriz? Mesela bir de ideal bir devlet düzeni mümkün müdür gibi sorular sorabiliriz. Evrensel ve eleştirici soruları incelemektedir. Aynı zamanda siyasetle alakalı olması da gerekmekte. Sizin de eğer kendiniz şu an oluşturmuş olduğunuz siyaset felsefesiyle ile alakalı sorularınız varsa onları da lütfen yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Bir beraber kendi sorularınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim 5. ve aynı zamanda son sorumuzla beraber aşağıdaki metni okuyarak sanatın tanımı ve işlevi hakkında ulaşılan görüşü açıklayınız. Güzellik nesneldir. O, tinin görünüşler dünyasındaki açılımıdır. Görünüşleri kendine benzeten sanatçının ruhudur. Sanat fikirleri, hayalleri çeşitli şekillerde, çeşitli boyutlarda gerçekleştirme eylemidir. Metne göre sanatın tanımı, sanatçının rolü ve sanatın işlevi hakkında hangi yargılara ulaşılabilir açıklayınız deniliyor. Şimdi metne göre sanatçının ruhunun bir yansımasıdır. Nedir? Sanat, sanatçının ruhunun bir yansımasıdır. Sanat, sanatçının ruhunun yansımasıdır. Yani sanatçı nasılsa sanat eserine de onu illaki aktaracaktır. Ona dair nüanslar bırakacağından bahsedebilmekteyiz. Sanatçı hayallerini ve fikirlerini biçimlere dökerek ifade etmektedir. Bildiğiniz gibi sanat tinsel bir sürecin dış dünyada görünür hale gelmesi olacaktır. Sanat tinsel düşüncenin dış dünyaya açılmasıdır. Mesela işte derler ya, işte sanatçı burada neyi anlatmak istemiştir gibi ifadelerden bahsedebiliriz. İşte burada anlatılmak istenen odur. Sanatçı atıyorum savaşın etkilerini, toplum üzerindeki etkilerini anlatmak istiyorsa bunu sanatıyla beraber dış dünyaya dökebilir. İşte bir resim yapar, bir kitap çıkartır, bir şiir yazar vesaire vesaire. Sanatını bu şekilde dış dünyaya açmış olur ve aynı zamanda kendi düşüncesini de bu şekilde aktarmış olacaktır arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerin yazılı videoları da kanalımıza mevcut. Ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.